Devam neler var neler saymaya devam edeyim mi? Saymaya devam edeyim mi? Daha boyama atölyesi var birazdan pay... <laughs> <laughs> tamam süper Senle bakalım arkadaşları Bravo size Sen de Sen de biz ne

Merhaba Merhaba İsim neydi? Akif Akif yaş kaç? 13 On, Kaç? 13 Oğlum bu nasıl 13 ya? Böyle 13 mü olur ya? Adam benim boyumda ya İsim Akif miydi? Akif Kaça gidiyordun? 8'e geçtim Oo bu senin sınav var Var Hazır mısın? Hazırım. Yapabileceğini düşünüyor musun? Düşünüyorum. Bir alkışlayın onu bir hediye kazandı lan. <laughs> i okay.